Merhabalar, bugün hazır yufkadan beyaz lahanalı pileli börek yapacağız. Bunun için ilk öncelikle içimi hazırlıyorum. Lahanamı, orta boy bir lahanayı ufak ufak parçalara kesiyorum ve ince ince kıyacağım. İnce ince kıydıktan sonra yıkacağım. Yani kesmesi daha kolay oluyor bu şekilde. Bunu yıkayıp sonra tencereme koyup pişireceğim. Lahanaları ince ince kıydıktan sonra yıkıyorum. Bir süzgece aldım. Daha sonra pişireceğim tencereye direkt koyuyorum. Bu biraz kendi halinde sulanacak. Suyunu süzeceğiz tekrardan. Gördüğünüz gibi lahanam kendini çekti. Şimdi bunu süzerek suyundan ayırıyorum. Lahanamı süzgeçten süzüyorum. Süzgeçten süzerken kaşık yardımıyla böyle eziyorum. Daha çabuk süzülüyor. Lahanaların suyunu çekerken bir yandan kıymamı kavuruyorum. Kıymayı buzluktan çıkardığım için don benimki. 250 gram kıyma, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı. Bunları kısık ateşte kavuruyorum. 2 adet orta boy soğanı yemeklik doğruyorum. Kıymanın üzerine yemeklik doğradığım soğanları ekleyip kavuruyorum. Kıymam soğanım kavrulduktan sonra lahanamın üzerine koyup bir miktar tuz atıp karıştırıyorum. İçimizi hazırladıktan sonra sosumuzu hazırlıyoruz. Bunun için 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, bir miktar tuz. İyice çırptıktan sonra yufkalarımızı sürmek için sos olarak kullanacağız. Yufkamızı serdik. Bir fırça yardımıyla yufkamızın her yerine bu sostan sürüyoruz. Her yer sos olduktan sonra lahanalı içimizden her yere serpiyoruz. Her yere lahanadan koyduktan sonra bu şekilde önce yarısına kadar bu taraftan büzüp sonra diğer taraftan ortada birleştiriyoruz.
Büzüştürdükten sonra ortadan ikiye bölüyoruz. Sonra tepsimize dökülmeyecek şekilde bu şekilde yerleştiriyoruz. Tepsim bittiği zaman üzerine hazırladığım sostan sürüyorum. Verdiğim miktarda 2 tepsi çıktı. Siz azaltarak tek tepsiye düşürebilirsiniz. Sosumu sürdükten sonra önceden ısıttığım 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Böreğimiz pişti. Nefis görünüyorlar. Şimdiden afiyet olsun.